Birlikte yapmak istiyorum. Size farklı bir deneyim olarak gelebilir.
İskenderun Numune Mahallesi'nde hizmet veren Çocuk Eli Anaokulu öğrencilerinin gelişmesine katkı sağlamak için aileler de kuruma davet edildi.
Merak ediyorum ya da duyan kuru üzüm egzersizi.
Çocukların okulda aldıkları eğitime katkı sağlamak açısından psikolog Beyza Aşan ile veliler bir araya geldi. Özellikle çocukların aileleriyle geçirdikleri zaman tutumları ve teknolojik cihazların kullanımı konusunda önemli konulara değinen psikolog Beyza Aşan, çocuk üzerinde etki sağlayacak birçok konunun formülünü ailelere açıkladı.
Bakın, kuru üzümün girintilerine, çıkıntılarına bakın. Işığa doğru tutun. Bir de o şekilde bakın bu kuru üzüme. Tekrar alın parmak uçlarınıza. Sol burun deliğinize bir getirin. Koklayın. Nasıl kokuyor? Bu arada düşünce balonunuzda neler dönüyor? Onu da bir fark edin istiyorum. Neler düşündürüyor bu size? Sonra diğer burun deliğinize getirin, yaklaştırın.
Kurucu Hamza Kurt ise çocuklarımızın eğitimi kadar ailelerimizin de yaşamı çok değerli. Bu konuda aile ve çocuklarımızın bir düşünmesi için kurumumuzda böyle bir eğitim toplantısı gerçekleştirdik dedi.
Ağzınıza atmak isterseniz atıp yavaşça çiğnemenizi istiyorum. Yavaşça.